Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Azerbaycan ve Ermenistan'ın imzaladığı anlaşma uyarınca, barış gücü olarak Karabağ'a konuşlanan Rus güçleri, amacının dışına çıkarak işgal gücüne dönüşmeye başladı. Azerbaycan ve Ermenistan arasında imzalanan mutabakat kapsamında, Dağlık Karabağ'daki temas hattı ve Laçin koridoru boyunca görev yapacak 1960 barış gücü unsurunun sevk edilmesi kararlaştırılırken, Rusların farklı isim ve görevlerle bölgeye gönderdiği personel sayısının 5000'i aştığı ifade ediliyor. Rus yönetimi, mevcut askerlerin yanı sıra bölgeye, Olağanüstü Haller Bakanlığı'nda çalışan memurlar, teknik uzman, sağlık tesislerinde çalışacak doktor ve hemşireler ile inşaat işlerinde çalışmak üzere teknisyenleri de nakletti. Bölgedeki Rus varlığının daha da artmasından endişe ediliyor. Rus barış gücüne bağlı olarak bölgeye giden askerlerin, Karabağ'ın sarp bölgelerinde, tam teçhizatlı tatbikatlar yapması da kafaları karıştırıyor. Gerek Ermeni kuvvetleriyle, gerekse sözde Dağlık Karabağ yöneticileriyle görüşen Rus kuvvetlerinin, burada verdikleri samimi pozlar, Azerbaycan kamuoyunda büyük rahatsızlık oluşturdu. Bölgede Rus kuvvetleri olduğu halde, Ermenilerin halen dağlık bölgelerde aktif faaliyette bulunarak, çeşitli saldırılar düzenlemesi de, kafalarda soru işaretleri bırakıyor. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.